Miss, özlemek. Words, kelime demek, meaning anlam demek. Meaning biz burada anlam derken word'da da kelime diyoruz. Word kelime burada yanlış çıkmış. Different farklı demek. Different yani different farklı anlamı taşıyor. Sit oturmak. Bu da şeyden aklınıza gelsin. Man, woman. Man, man adam demek zaten. Spider-Man'den aklınıza gelsin. Woman da kadın demek. Science, bilim, fen. Zaten science fen bilimleri dersi neydi? Fen, science demekti. Bu da science buradan aklınıza gelsin. House plants, ev bitkisi. Bu da meet, buluşmak. Assignment, ödev. Aslında biz normalde do homework ev ödevi diyorduk buna. Bu da assignment, ödev. Daha çok bunu üniversitede diyorlar. Lamp, lamba. Sadece bir kelimesi, yani bir harfi eksik. O da A. Find, bulmak. Bakın buradan işte en büyüğünü buluyor ve bunu bulmuş. Information, bilgi. Bed, biraz puslu çıkmış. Bed, yatak. Magazine, dergi. Aslında bize göre magazin ne demek? Çok şaşıracağınız bir bilgi bu da. Magazin, dergi demek. Aslında magazin bizde ne demek? Bizim ülkemizde Türkçe'de magazin demek ya bir insanın işte oraya çıktığı ünlü kişi, ne bileyim biri demek. Painting, tablo. Paint ne demekti? Resim demekti. Bu da tablo. Painting. Story, hikaye. E-book, e-kitap. Library, bu biraz puslu çıkmış, kütüphane. Wall, duvar. Drawers, çekmeceler. Bookcase, kitaplık. Dictionary, sözlük. Novel, roman. Newspaper. New ne demek? Yeni demek. News demek zaten bilirsiniz. Newspaper, gazete. Room, bu da pusu çıkmış. Bir de bir saniye. Ha, room. Bir saniye. Room, oda. Room. Böyle. Clock, saat. O'clock'tan aklınıza gelsin. Clock, clock. Aman pardon. O'clock, saat. Look up, anlamına bakmak. İşte bakıyorum. Mesela look up'ın anlamına bakmış olduk biz burada. Anlamına bakmak. Borrow, ödünç almak. Lend, ödünç vermek. See, görmek. Come back home, eve dönmek.
Bir dakika. Bookworms kitap kurdu. Evet, bugünlük benden bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. İngilizce çalıştık.